Merhaba reisler, bugün sizlerle birlikte tekrardan PUBG Mobile oynuyoruz. Bugün arkadaşlar LİVİK'te öyle kısa eğlenceli bir maç atalım. Hemen başladık abi. Umarım güzel bir oyun çıkartabiliriz. Bu arada geçenki videomuz bayağı bir tutuldu arkadaşlar. Onun için hepinize teşekkür ediyorum. Şimdi umarım bu videomuzda tutulur deyip başlayalım bakalım. Evet, şu an oyunumuz başladı abi. Bekleme alanındayız. Livik haritasını çok seviyorum arkadaşlar. Kısaca hemen bitiveriyor. Eğlenceli, 15 dakika falan sürüyor toplamda. Direkt çatışıyorsunuz. Aim geliştirmek için güzel, eğlenceli bir map. Onun dışında birazcık şey sıkıntı, alan falan çabuk geliyor ama işte 15 dakika sürmesi için de o normal. Bu arada facecam'in açısını da değiştirdim arkadaşlar. Böyle daha güzel oldu gibi, daha hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gider. Bakalım şimdi nereye atlasak? Şöyle bir haritaya bakalım. Aslında tam böyle bir mekan mekan değil de herhangi bir yere atlayabiliriz abi. Yol kenarlarına falan, şuralara falan atlayabiliriz. Bu arada sağlam rakipler vermeye başladı. Umarım sıkıntı yaşamadan <laughs> güzel bir oyun çıkartabiliriz. Nerede alsak ya? Şu Midstein'e falan atlıyorlar genelde. Orası sıkıntı oluyor abi. Ben henüz oralarda pek şey yapamıyorum. Şu Krogbras'a atlayabiliriz ya. Ama oraya da atlamayalım. Vazgeçtim. Aa, bu arada şu şeyi de bir kapatalım abi. Aynen şöyle rastgele bir yere atladım. Ne diyor? Blomster. Evet. Oraya da bayağı gelen olur yüksek ihtimalle. Güzel bir çatışma çıkar. Oynayabildiğimiz kadar oynayacağız arkadaşlar. Evet, şöyle hızlı bir giriş yaptık. Gelen yok gibi şimdilik ama bakalım. Daha gelenler olur yüksek ihtimal. Şuraları hızlı hızlı lootlayalım. Ondan sonra rakiplere dalacağız abi. DP28 bulduk. Süper. M416 ile bir tane keskin nişancı silahı bulduk mu? Tamam arkadaşlar. Scarlet'i alalım. Oo, oradan bir atış sesi var. Adamı göremedim henüz. Sesi var, kendisi yok. Şöyle bir geçelim. Hacı müthiş sprey attım da. <laughs> Müthiş demeyin pardon arkadaşlar. Şimdi buna müthiş diyemeyiz. Kolumuz koptu birazcık. Ama rakibi vurmayı başardık, evet. Rakip sanırım bottu ya. Kolumuz koptu lan adamı vurana kadar. <laughs> Evet, olabiliyor böyle şeyler arkadaşlar. Yavaş yavaş alışıyoruz biz de. Hemen devam edelim. Başka rakiplere dalalım arkadaşlar. Şuradan paramızla da bir tane M24 falan alabiliyor muyuz? Yetmiyor sanırım şimdilik. Ama bakalım neler alabiliyorsak. Marketten alışverişimizi yapalım. Oo.
Lan <laughs> adam az daha vuracaktı bizi ha. Marketten bir alışveriş yapalım derken. Evet, bunu da güzel aldık arkadaşlar. Şimdi bir ilaç içelim, ondan sonra alışverişimizi yaparız. Direkt rakiplere basalım abi. O uzaktan bir atış sesi var. Oraya doğru gidelim. M416'mız full bu arada. O bize bayağı büyük bir avantaj sağlar. Evet, adam orada. Evet. Temiz aldık abi. Buradan yatarak ateş etmemin sebebi mermiler sekmeden gitsin diye. Adamda bu arada bir tane keskin nişancı silahı vardı sanırım. Burada da rakipler olabilir. Çünkü buradan birine sıkıyordu adam. Ha, bu bot çıkmış. Temiz abi. Oo, oraya bir araba intikal etti. Evet, bir dakika. Şuradan bir keselim orayı. <laughs> Orası güzel çatışma olabilir gibi duruyor şu an.
Yavaş aslanım yavaş.
Of, müthiş bir vuruştu. <laughs> Harika vurduk yalnız abi adamı. Çok temiz değil miydi? 6x, 3x'te olduğu halde ayarı güzel denk getirdik. Araba bu tarafa doğru geliyordu. Evet, bu mesafeden bizim kolumuz kopuyor abi. Güzel darladık adamı ama kaçtı. Eğer sniper varsa bize tek atabilir abi. Yerimizi belli ettik. Tüyelim. Evet, şurada bir ilaç kullanalım abi. Buradan sonra sıkıntılı çatışmalara gireceğiz. Şuradan bir molotof kokteylini alalım. Paraları falan da alalım. <laughs> Rakibe birkaç tane vurdum ama keşke 6x'e çekseydim ya. Kafa atabilirdik en azından. Bu tarz durumlarda bazen unutabiliyorum arkadaşlar. Oo, orada bir çatışma. Allah. Herif güzel sprey attı. Bir yer değiştirelim. Hacı 5 kişi kaldı lan, adamlar bitirdiler birbirlerini.
Herif güzel vurdu bizi. Bu kim lan? Bu mu vurmuş bizi? Evet, tekrardan başladık reisler. Ulan az önceki oyun çok güzel ilerliyorduk ama maalesef yılının birine öldük abi. Arada olabiliyor böyle şeyler. Arkalanıyoruz, ölüyoruz ama ne yapalım, sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Şu an yeniden başladık. Bakalım, umarım güzel bir oyun çıkartabiliriz bu sefer. Saçma sapan ölüyoruz arkadaşlar. Zaten 6x takınca da kolumuz koptu. Biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Evet, şu an herhangi bir yere atlayalım abi. Şuradan oyunun alanın dışına çıkalım abi. Şu dağların falan dışına atlayabiliriz aslında. Gelen yok gibi şu an. Evet, iner inmez M16 ile başladık. Bakalım güzel bir otomatik silah bulabilirsek daha iyi olur. Sağlık çantası güzel oldu. MK12, evet bu da tek tek <laughs> atıyor abi. Tarayan bir silahımız yok henüz. Evet, M762 süper, muazzam. Burada da SKS varmıştı. Evet, rakiplerimiz görünmüyor şu an. Sesleri var, kendileri yok. Şunu bir kapatalım. Evet. Adamı havada <laughs> vurduk abi. Çok temizdi. Aslında bu mesafeden scope açmaya gerek yok ama anlık refleks olarak açtık. Şu M416'yı alıp buradan tüyelim şimdilik. Başka birileri basmadan. Evet, güzel lootumuz var arkadaşlar. M762, M416 ikilisi güzel. Bu bizi oyun sonuna kadar götürebilir. Ama arka taraflardan gene birkaç daha loot toplayabiliriz. Hatta sniper bulursak çok daha iyi olur bence. Eğlenceli olur. Bir iki atış falan yapabiliriz. 32 liramız var aslında, marketten M24 falan da alabiliriz. Tamamdır. Buradan bir tane M24 alalım abi. M762 yerine alabiliriz. Satın al diyelim. Evet, 6x'e takalım. Çok temiz abi. M24'te bu kadar mermiye gerek yok. Tamamdır. Şimdi yavaştan rakiplerin arasına dalabiliriz. Umarım güzel killer çıkartırız arkadaşlar. Bakalım. Aha. Botçun birine denk geldik. Güzel abi. Şu botçuktan da bir iki loot toplayalım hemen.
Botçuklar da böyle bir anda çıkıyorlar arkadaşlar. Adamın ödü patlayabiliyor <laughs> bazen. Şu an alanın göbeğine doğru ilerliyorum. Bakalım rakiplerle denk gelebilir miyiz? Aslında böyle uzaktan çatışan rakiplere direkt daldığımız zaman daha iyi oluyor. Oo, ileride bir tane rakip var. Ne oldu lan adama? Aa, burada. Üf. <laughs> Adamın kafasının arkasından delik açtık arkadaşlar. Güzel vuruştu. Sevdim. <laughs> Evet. Bunu da bir lootlayalım. Bu AFK'ydı sanırım ya. Burada bekliyordu ama anlamadım. Bu arada süper loot'u varmış adamın. Oha, M24 falan varmış lan bunda da. Şu 6x'e 3x alalım, hani olur ya sonradan 5 tane bomba ne acı. Sonradan adam falan gelir. M24'ü alır. Gerçi oyunda para bulmak falan da basit olduğu için bu map'te dürbün falan almaları rahat olur. Sıkıntı yaşamazlar pek. Şimdi şuradan 2x'i bir bırakalım. Şunu bırakalım. Bunlara ihtiyacımız yok abi. Tamamdır. Şu an 26 TL gene paramız var. Allah. Yanlışlıkla ateş ettik. Şu an haritanın tam göbeğinde kabak gibi açıktan koşuyoruz arkadaşlar. Abi adamı vurana kadar canımız çıkıyor ya. Sprey atarken biraz zorlanıyorum şu an. Ama bir ayar çektiğim zaman daha güzel oynayabileceğimi düşünüyorum. Şimdilik hiç ayar falan yapmadım. Bu da bot da herhalde lan. Hiç loot falan çıkmadı adamdan. Zaten üstüme dımdızlak koşuyor. Bu oyunda arkadaşlar oluruz birinci oluruz olamayız. Sağlık olsun. Gene öyle eğlencesine atıyorum zaten. Bunu yayınlayacağım sizlere videosuz bırakmamak için. Evet şöyle Gro neydi ya o mekanizma? Grohus. Oraya doğru bir ilerleyelim arkadaşlar. Orada yüksek ihtimal rakipler çatışıyorlardır. Biz de onlara dahil oluruz uzaktan M24 ile veya M416 ile nasıl denk gelirse artık. O ileride atış sesi var arkadaşlar. Şu M416'yı bir 3x'e çekelim. Adamı gördüm. Süper vurduk. Oo. <laughs> Temiz vuruştu. O niye öyle AFK kaldı anlamadım yalnız. Bir tane vuruş attıktan sonra durdu orada. O ne öyle, adam mı? <laughs> Değilmiş. Evet, drop düşüyor. Drop'u uzaktan kesebiliriz. Şöyle bir gidelim.
Allah! Ulan az daha ölüyorduk adama. Adam bize bakıyor. Bot sandım bir an arkadaşlar. Ulan dedim bu niye böyle dikizliyor bizi? Adam bir anda ateş edince. Hatta biz daha önce davrandık ama canımızı ne hale getirdiğinden belli <laughs> arkadaşlar. Bir an şaşırdım ya. Hiç beklemiyordum arkadaşlar. Gerçekten büyük ihtimal siz de bot sanmışsınızdır. Yani adamın ne yaptığını gördünüz. Bekledi öyle. Evet, bir tane daha sargı sarabiliriz abi. Canımız biraz daha hızlı fullenebilir. Bir tane de içecek içelim. Karakterimizi incitmeyelim arkadaşlar. Vay, bu adamda da güzel loot varmıştı. Keskin nişancımıza susturucu çıktı. Süper abi. Şimdi şurada bir duralım. Lootumuz harika, ideal abi. M416'mızda da susturucumuz var. Şimdi alana doğru ilerleyelim. Drop'a gelen olmuş mudur acaba? Şöyle bir gidelim abi. Oo, ileride bir çatışma var. Evet, adam orada birini vurdu. Yalnız biz görüş alamıyoruz abi. Ağaç az önce kapatmasaydı belki bir ateş vurabilirdik. Oo, şu an alanın tam sınırındayız arkadaşlar. Alanı bize verdi. Şu an millet büyük ihtimal yılanlıyor. Biz de mi yatsak abi şöyle? Evet, adamı gördüm. Şurada bir yerdeydi. Oo, birisi de karşıdan geliyor ama. Hadi artık ama. <laughs> Abi inanılmaz ya. Oha, adamı başka biri vurdu. Ulan bayağı da iyi sıkmıştım ama bir mermi daha denk getiremedik maalesef. Hadi. <laughs> Yakındı. Çok temiz. Bir tane headshot attık.
Diğer rakip nerede acaba? Üçüncü. Bir ben, biri o. Üçüncü görünmüyor arkadaşlar. Rakibe yalnız bir headshot attıktan sonra bir daha göstermedi. Aa, geliyor. Güzel, bunu da hallettik. Canımızı fullleyelim abi. Şırınga kullanalım şurada. Alanın gelmesine 3 saniye var. Evet abi, sıkıntı. Evet, adam karşıdaki ağaçta. Üf, müthiş bir bombaydı <laughs> abi, ben buna bir şey yapamam.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim bu.
Adam süper zımbaladı bizi ha. Tebrik ediyorum buradan onu. Helal olsun. Güzel oyundu arkadaşlar. Daha yapacak bir şey yok buna da. Ben o mesafeye bomba gitmez diye düşünüyordum ama demek ki gelebiliyormuş. Bombanın son saniye bir geldiğini gördüm sadece. Ondan sonra bam uçtuğumuzu <laughs> gördüm. Hani dedim belki denk gelmez, ağaçtan falan seker ama helal olsun, güzel bombaydı. Lan böyle de uçulmaz ki, uzaya fırladık lan. <laughs> Evet abi, birincilik bizim kaderimiz de yok demek ki. Güzel oyundu arkadaşlar. Ben beğendim şahsen. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.